Semra Güzel irademizdir. Semra Güzel irademizdir.
Her defasında yeni bir saldırı konseptiyle yaşadıkları çok boyutlu krizi ve yönetememe acziyetini perdelemek isteyen iktidar koalisyonunun politikaları dün olduğu gibi bugün de asla tutmayacaktır. Ve suç ilişkilerine bulaşmış olanlar ellerini kollarını sallayarak suç işlemeye devam ederken Semra vekilimizi hedef gösterenleri uyarıyoruz. Kadınları değil, kadın katillerini, çocuk tacizcilerini, boğazına kadar rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık suçlarını işleyenleri tutuklayın. Biz kadınlar, kadın özgürlükçü toplum paradigmasından asla taviz vermeyeceğimizi, faşizmi bozguna uğratacağımızın sözünü bir kez daha yineliyoruz. Semra Güzel irademizdir, onurumuzdur. Onurumuzu, irademizi savunmaktan asla vazgeçmeyiz.
Fakat çi gotin? Gotin li Edirne'ye Semra Güzel dema dikira bir reviya me girt. Derewê wan.